Kadıncağız duymuş ki Eminönü'nde beş vakit namazı takip edersen o yeni camide vallahi Hızır Aleyhisselam'ı görürsün. Kadıncağız heveslenmiş, ben de göreyim diye. Gelmiş bir sabah namazı. Beklemeye koyulmuş, caminin dışına çıkmış, bahçede yönü camiye dönük böyle bekliyor. Bir ihtiyar yaklaşmış. Kızım ne bekliyorsun? E, Hızır Aleyhisselam'ı göreceğim demiş. E, tanır mısın demiş, görsen tanıyacak mısın? Kadın bir düşünmüş. E vallahi ben onu hesap etmedim demiş ya. Burada görür dediler, geldim işte. Ha bak ben sana işin kolayını <laughs> söyleyeyim demiş. Bak demiş caminin ışıklarına, söndü mü? Cami adamın arkasında. Bakmış söndü. Bir daha bak yandı mı? E, yandı. Ha böyle sırtı camiye dönük o ışıkları yakıp söndüren birini görürsen o Hızır'dır, kaçırma demiş. Bir adam yürüyüp gitmiş. Kadın başlamış. Beklemeye devam ediyor. Akşam adam soruyor. Hanım diyor, gördün mü ne oldu? Vallahi görmedim ama nasıl görüleceğini öğrendim diyor. <laughs>